Gençler, herkese merhabalar. Herkesin beklemiş olduğu iki bin on dokuz motosiklet fuarı bugün itibariyle başladı. Bugün ilk gün olmasına rağmen çok kalabalık. Şimdi ben de gezmeye yeni başlıyorum. Yamaha standından gezmeye başlıyoruz. Şimdi burada neler varmış, neler yokmuş hep beraber bakacağız, göreceğiz. Hadi bakalım. Bu sene Yamaha'daki en çok dikkat çeken motosiklet bence R yirmi beş modeli. Tamamıyla bir R altı görünümü var bunda. Çok değişik. Tam bir R altı olmuş ön görünümü, ön tasarımı. Şimdi birazdan R altıyı da gösteririm. Onu da nasıl olduğunu görürüz.
А в них давно-давно уже нет Бога. И до порога закрыта дорога. В его глазах боль, его в душе зной. Мама моя, забери, каждый год вести терпи трудно. Он видел сны, где мама, папа за столом. Но это просто сны, реальность суровее, терпи, а вдруг все. И все не так, и заведут нас на порог и скажут, какой год пошел, сынок, тебя искали мы. Мама, слезы держи, но это просто сны, окутали мечты собою дни. Бери, бери, летели недели в отделе, руки покажи. Летели недели в отделе, руки покажи. А это дом казенный, но он вырос в нем и стал его родным. И на душе та боль, мама моя, забери на листах те дни свое тепло, дай мне ощутить. А это дом казенный, но он вырос в нем и стал его родным. И на душе та боль, мама моя, забери на листах те дни свое тепло, дай мне ощутить любовь. Ведь он не знает, что это за слово. Где родные лица, они все мимо дома. А где мой дом, его нет, есть только мечта. На душе пустота. Привет, мои родные, у меня все нормально. Я знаю, вы же были в сердце моем ранимом. А где мой мир, я искал, глупо все спускал. Он отрицал, но он знал и все себе скрывал. Показать слабость, нет, не так он сложен. Нет никого, кто вдруг плечо предложит. А пустота отошла, но ноша нелегка. Разорвет до конца. Это дом казенный,
вырос и на душе там боль. Забери на листах те
А это дом казенный, но он вырос в нем и стал его родным. И на душе та боль, мама моя, забери на листах те дни свое тепло, дай мне ощутить. А это дом казенный, но он вырос в нем и стал его родным. И на душе та боль, мама моя, забери на листах те дни свое тепло, дай мне ощутить. А это дом казенный, но он вырос в нем и стал его родным. И на душе та боль, мама моя, забери на листах те дни свое тепло, дай мне ощутить. А это дом казенный, но он вырос в нем и стал его родным. И на душе та боль, мама моя, забери на листах те дни свое тепло.
Şimdi K T M standına gideceğiz. Bakalım orada neler var neler yok hep beraber göreceğiz.
Pieces like a broken star. Can't resist, I can't resist to you, my lonely broken heart.
Oluyor mu abi?
Broken heart, broken heart, broken heart, broken heart, broken heart. To you, my lonely broken heart. You, my lonely broken heart. I fall in pieces like I fall.
And I admit that I ain't needed you in my life for some time. Still when I see your face, all I do is fall apart. For you, my lonely broken heart.
Gençler, gençler K T M standını dolaştık. Şimdi Ducati standına geldik. Ducati standında çok değişik değişik motosikletler var. Biraz da onlara bakalım.
You, my lonely broken heart.
I fall in pieces like I fall.
And I admit that I ain't needed you in my life for some time. Still when I see your face, all I do is fall apart.
Ducati standına böyle bir hızlıca geçtik. Bilmiyorum, bu sene benim biraz tadım yok fuarda. Anlam veremedim. Hani hareket mi yok desem böyle bir şey eksik gibime geldi. O yüzden böyle hızlı hızlı geçiyorum. Şimdi B M W standına geldik. B M W standında da böyle birkaç bir şey çekmeye çalışacağım. İlk gün olmasına rağmen bayağı bir kalabalık var. O yüzden birkaç bir şey çekemedik. Kusura bakmayın.
Can't resist, I can't resist to you, my lonely broken heart. Broken heart, broken heart, broken heart, broken heart, broken heart. To you, my lonely broken heart. You, my lonely broken heart. I fall in pieces like I fall.
And I admit that I ain't needed you in my life for some time. Still when I see your face, all I do is fall apart.
B M W standı biraz fazla kalabalık. O yüzden fazla oyalanmadım orada. Şimdi Honda standına gidiyorum. Honda standda yine kalabalık Bilmiyorum, bakalım bir şeyler çıkartabilirim umarım. Hadi bakalım neler var şu anda standlarında.
Cowardly crime, no one desire. Will we be alright? You take me higher. It's not so hard to believe it. You bring me fire. Let me breathe, baby, let me breathe.
I said love is in the air. I said love is in the air.
In the air.
I said love is in the air. I said love is in the air.
Check, check, yeah. Heard what they say about me. Tell me, fuck boy, do you really want beef? Don't like you, man, I don't like you. And I don't give a fuck if you don't like me. Wanted me to fall, but I'm on my feet. Hand me a ball, man, it's all I need. No, nobody who can rap like me. It's a fucking body when you get me on the beat. No, you wanna see me bleed. I just wanna see me be. Let me live my life, don't you kill my vibe. Tell me, am I right? Get you in my sights at night. I don't wanna hear no weak shit. They see I'm killing all my features. Levels above like a light year ahead. Now how you really think you gon'
Kardeşim bir şey soracağım sana.
Tabii ki.
Bu şartlar altında çalışmak zor olmuyor mu?
Bu şartlar altında çalışmak gerçekten çok zor.
<laughs> Kanka peki seni buraya niye koydular?
İnsan kendini tutamıyor.
Böyle herhangi bir sarkıntılık esnasında böyle müdahale etmek için falan mı yoksa?
Kavga çıkarsa müdahale etmek için koydular beni buraya.
He tamam, bu vücutla burada bekliyorsun. Mevzu çıkarsa ilk müdahaleyi sen yapıyorsun.
Evet. Evet.
Ama duruş bu deme.
Müdahale ben. Duruş bu.
Duruşu bozarsan olmaz.
Aynen.
Teşekkür ederim kardeşim.
Rica ederim.
Sana kolay gelsin, başarılar diliyorum o zaman. Sağ olsun.
Ee, aynı zamanda bundaki e, debriyaj, gaz tepkimesi birçok modele bakaraktan daha tepkili.
Evet.
Fren sistemine zaten aşığım. Torku mükemmel. Abi bu motosiklete biniyorsan M T dokuz, M T dokuz yalan yani, öyle söyleyeyim sana. Tabii belki yarın belki yeni modeli çıkar. O zamanlar kafamız farklı çalışır ama şu anlık hayaller, hayaller yani.
Diyorsun ki Husqvarna. <laughs>
Gerçekten hayaller yani. Bu saatten sonra hayal.
Hayal olmasının sebebi de?
Hayal yani. Vatandaş Kardeşim sen al. Benden sana iki yıl boyunca bütün bakımları bedava.
Eyvallah, eyvallah, eyvallah.
Her şey. Sıvısı, yağısı, yedek parçası, her şey bedava.
Adamsın. Teşekkür, teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun cümlemizden. Ama bir şey söyleyeyim mi? Hayal kuruyoruz ya. Ama insanlar hayallerine ulaşmak için hep çabalıyorlar. Çabaladıkça da hayallerine bir adım daha yakınlaşıyorlar. Allah Cenab-ı Allah olmayan kardeşlerimize nasip eylesin yani.
Hayal kurmak başarmanın yarısıdır.
Kesinlikle. Amin.
Bence öyle.
İnşallah da yani motoru olmayan, hayalini kuran kardeşlerimize nasip eyler.
İnşallah.
Gerçekten farklı bir makine abi.